dokuzuncu Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı ikinci gününde de coşkuyla devam etti. Büyükşehir Belediyesi tarafından yirmi iki Kasım bir Aralık tarihler arasında gerçekleştirilen fuarda birçok şair ve yazar stand açarak okurlarıyla bir araya geliyor. Bu yazarlardan bir tanesi de şiirleriyle okuyanların zihinlerine taht kuran Ender Küçük oldu. Şair yazar Küçük, fuar alanındaki standında okurlarıyla sohbet ederek kitaplarını imzaladı. Burada bir açıklama yapan şair yazar Küçük, kitap fuarlarının çok önemli olduğunu dile getirerek kendisinin de bu fuarda yer almaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
Bu güzel anlamlı etkinliği yapan e, başta belediye başkanımız Fırat Görgel olmak üzere e, ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, açmış olduğu standta bize yer veren yöneticilerimize teşekkür ederiz. Biz Kırmızı Çekiç kitabını e, Fatih İlkokulu'na bağışlayacağız e, gelirlerini. E, iki yıl önce çıkmıştı kitabımız ama deprem girdiği için e, düzenleyemedik. Yayıncımız gelmemişti buraya. Bu yıl böyle bir fırsata nail olduk. Okul yönetimimiz sağ olsun. Arkadaşlarımız yanımızda oldu. E, satışlarımız iyi gidiyor. E, umarım her şey yolunda gider. Kitap fuarı bu yıl dokuzuncusu düzenleniyor. Zaten bu etkinlik Anadolu'da özellikle e, ilk sıralarda yer alıyor. Birinci diyebilirim ben. E, daha önce de başka fuarlara e, gittik, gördük ama katılım açısından bakıldığı zaman Maraş bir de edebiyat şehri olduğu için e, bu konuda e, bayağı bir rağbet var. Ve devam etmesi gerekiyor. Yer olarak da buranın devam etmesi gerekiyor. Geçen yıla göre bu yıl katılım daha güzel.